Herkese merhaba. Bugün sesin iyi olması lazım ama görüntüde bir parça bozukluk olabilir. Çünkü çok aşırı güneş var bu ışıkta. Yani benim yüzüm biraz karanlıkta kalıyor ama arka manzara görülüyor. Niye şimdi diyeceksiniz bunu yapmaya çalışıyorsunuz? Efendim bugün 15 Temmuz. Bugün işte başta İstanbul olmak, Ankara olmak üzere her tarafta şenlikler yapılacak. 15 Temmuz şenlikleri yapılacak. Geçen yıl bugün yine 15 Temmuz günü aynı mekanda aynı yerdeydim. Daha erken saatlerde herhalde. O zaman görüntü bugüne göre daha, yani benim görüntüm daha iyiydi. Manzara yine böyleydi tabii. Hani bir yıl sonra burada tekrar yapmak istememin bir sebebi var. Çünkü geçen yıl burada yaptığım ve sizler tarafından çok sayıda izlenen, 100 bine yakın izlenen o sohbetimden sonra dava açıldı. Çifte dava açıldı. Daha doğrusu önce bir dava açıldı. Erol Olçok olay günü Boğaz Köprüsü'nde oğluyla birlikte ölen AKP'nin beyni sayılabilecek nitelikteki ismi Erol Olçok biliyorsunuz. Orada bir garip bir şekilde ölmüştü. Ben de onu anlatmıştım geçen seneki konuşmamın bir bölümünde. Çünkü uzun bir konuşmaymış o. Ben o zaman böyle 35-40 dakikalık konuşmalar yapıyordum geçen sene. Şimdi o kadar yapmıyorum. Çünkü sizden de gelen talepler o doğrultuda oluyor. Yani bu kadar uzun olmasın diye. Aile, yani Erol Olçok'un ailesi kendilerine hakaret etti diye dava açmışlardı. O dava düştü. Aslında benim bir şey kastım falan da yoktu. Hani gerek de yok zaten. Niye hakaret edeyim ki ama Erol Olçok'un eşi ilk günden beri bayağı kaygılı ve kuşkuluydu ve gerçekten iktidarı da suçlayacak açıklamalar yapmıştı o tarihlerde. Daha sonra işte geçen yıl 15 Temmuz'dan hemen önce yine bir televizyon programında yine benzer şeyler anlatınca ben de programda onu söyledim. Yani dedim ki yani 15 Temmuz'da bu oldu. Yani AKP'nin beyni olan biri nasıl oluyordu en önde? Ölüm biçimi bir tuhaf. Hani askerin açtığı ateş yatay ateşle değil de sanki yukarıdan gelen bir ateşle öldürüldüğü söyleniyor. Fakat hala otopsi raporu yok. Hala hangi silahtan atıldığı konusunda balistik inceleme yapılmadı. Bunlar bilinmiyor diye anlatmıştım. Aile bizim ailemizi rencide etti, hakaret etti diye dava açmış. O dava olmadı, düştü. Yani ceza davası açıyorlar ama sadece hani tazminat değil. Fakat ne oldu biliyor musunuz? Hemen akabinde abi baktım dava devam ediyor. Buradan işte ayrılmış, evet, Cumhurbaşkanı'na hakaret diye. Niye? Ben 15 Temmuz darbe midir değil midir ben anlamıyorum. Bu bir oyun diyorum. Şimdi bununla ilgili dava açılıyor. Merakım şu, o günden beri zaten yani o darbe gününden beri zaten, daha doğrusu işte darbe denilen şeyle ilgili hep aynı kuşkuyu taşıdım. Fakat şu var. Yani 15 Temmuz'a darbe değildir demek suç mu? Bir kere onu bir saptanması lazım. Yani neye göre o öyle bir suç icat edildi? 15 Temmuz'a darbe değildir demek suç değil. Ha efendim ama işte herkes darbe diyebilir. Ne olacak yani? Bakın bir şey söyleyeceğim. Bu konuda en güzel örneklerden biri ne biliyor musunuz? İsviçre'nin Ermeni soykırımı yoktur denmesine suç kabul etmesi ve bunu söyleyenlere de ağır ceza vereceğini ilan etmesiydi. Sonra bu kalktı tabii, yani türlü ülkenin anayasasına aykırı, insan haklarına aykırı olacak şey değil.
Bu buna benziyor. Yani bu tamam o gece bir şey oldu mu oldu. Ama ben buna darbe değildir dediğim zaman ben niye suçlu oluyorum ya da niye Cumhurbaşkanı hakaret olsun bu? Kuşkuları söylüyoruz. Yani o gece insanlar neredeydi bilmiyoruz. Bakın hep şu söyleniyor. Yok Bay Kemal geldi, tankların arasından bunu geçirdiler. Gitti evinde bir şey yaptı. Peki diğer bakanlar neredeydi? Yani kimin nerede olduğunu birkaç kişi hariç biliyor muyuz? Hayır. O gecenin başbakanı sabaha kadar bir tünelde kaldığı söyleniyor. Efendim İçişleri Bakanı ortalıkta yoktu. Dışişleri Bakanı yoktu. Bir Süleyman Soylu bir ara, daha sonra Sedat Peker'in kimi açıklamalarında garip bir şekilde geçen işte böyle bir takım adamlarla beraber TRT'ye gittiği var. Onun dışında bir de meclise giden milletvekilleri var ki CHP'lilerin de neredeyse tamamına yakın. Ankara'da olanların hepsi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeydi. Yani burada o gece yaşananlarda o tür bir suçlama yapmak ya da karşı çıkmak mümkün değil. Ha efendim o gece olanlar bana göre söylüyorum, yani ilk günden beri söylüyorum, bana hiç darbe gibi gelmiyor. Ha şöyle yani darbe gibi gelmiyor, tiyatro, efendim iktidar organize etti. Ya organize etmediyse bile durumdan yararlandılar ve hani eğer bugün tek adam rejimine geçtiysek bundaki en büyük pay 15 Temmuz'da yaşananlardır. Niye? Çünkü 15 Temmuz'da öyle bir olay yaşandı ki onun arkasından gelen ağır bir OHAL ilanı, arkasından tek adamlığa geçiş için bir referandum, OHAL şartlarında yapılan bir referandum, son dakikada bir Yüksek Seçim Kurulu'nun kural değiştirdiği bir referandum, arkasından hızla gidilen bir baskın seçime benzer bir seçim ve Tayyip Erdoğan birinci turda öyle böyle hop dedi oldu. Ve işte o günden bu yana hani bunu seçin, bak beni bir seçin göreceksiniz neler olacak. Şimdi neler olduğunu hep beraber görüyoruz. Bunları söylemek ya da bunlardan yakınmak ya da bunları sorgulamak niye suç olsun ki? Ben hala söylüyorum, ben 15 Temmuz'un darbe olduğuna inanmıyorum. Çünkü neden? Çünkü darbeyle ilgili hiçbir araştırma yapılmadı. Yapılan tek şey var. Daha önce bütün pis işlerini yaptırdıkları cemaati tasfiye ettiler. Bütün olay ondan sonra oldu, tasfiye bitti, tamam. Peki bunun ayakları, efendim biz aldatıldık, biz kandırıldık. Biz efendim işte daha önce bunları iyi zannediyorduk. Peki başkalarının olduğu zaman onların aynı savunmasını kabul etmiyorsunuz ama. Yani böyle bir mantık, böyle bir şey olabilir mi? Ben bilmiyordum. 17-25 var. Arada MİT davası var. Arada dershaneler var. Yani cemaatin sizle ters düştüğü ve hani birçok konuda da size kazık atmaya başladığını zaten biliyorsunuz. Yani burada bir problem yok. Peki niye böyle bu kadar darbe darbe diyorsunuz şimdi ve diğer AKP'lileri bundan tamamen arındırıyorsunuz? Ya AKP'li olup da Pensilvanya'ya gitmeyen, Fethullah Gülen isimli şahsın elini eteğini öpmeyen, ondan efendim icazet almadan iş yapmayan iş adamı yok, siyasetçi yok. Şimdi bütün bunları unutacağız. 15 Temmuz hop darbe darbe değil diyenlere de hakaret davası aç, olacak şey değil.
Esaslı bir şekilde incelenmesi lazım. Ben hala merak ediyorum mesela o gece ne oldu da Genelkurmay Başkanı esir düştü. Genelkurmay Başkanı şimdi Milli Savunma Bakanı oldu. Ne diyor anlatırken? Benim diyor alnıma diyor tabanca dayadılar diyor işin başına geçmem için diyor. Ben de soru sordum, tık yok, cevap vermiyorlar. Soru çok basitti. Paşam tetiği niye çekmediler? Değil mi? Yani siz diyorsunuz ki darbenin başı olmam için tabancayı dayadılar. Siz kabul etmemişsiniz ya da ettiniz, ne bileyim. Tetiği niye çekmediler o zaman? Ve siz Milli Savunma Bakanı oldunuz. Sizle beraber helikopterden inen şahıs darbeci olarak hemen tutuklandı, derdest edildi, götürüldü. Siz Milli Savunma Bakanı oldunuz. MİT Müsteşarı o gece niye Genelkurmay'daydı? Niye saatlerce orada kaldı? Çıktığında nereye gitti? Bakın bunlar hepsi sır. Ve ben iddia ediyorum gene. Biz 15 Temmuz olayıyla ilgili %15-20 kadar bir şey biliyoruz. O da gazetecilik, efendim ne deniyor buna? Hani gazetecilik sezgileriyle, gazetecilik efendim incelemeleri, araştırmaları ancak 15-20 düzeyinde biliyoruz. Geri kalanını bilmiyoruz kardeşim. Hala insanlar tam açıklayamıyorlar. Tayyip Erdoğan nasıl geldi Marmaris'ten İstanbul'a, nasıl birdenbire çıktı? Yok işte neydi, Sabiha Gökçen'e gitti de etti de ya tamam hepsi belki ama yani oradaki herkes, kendi yanındaki subaylar, efendim onu korumakta olan Ucumbot'taki subaylar, helikopterle üzerinden geçtiği Aksaz'daki subaylar, indiği Dalaman Havaalanı'ndaki bütün askeri komutanlar hepsi cemaatçılıktan, FETÖ'cülükten daha doğrusu daha sonra öyle oldu ya da ondan tutuklandılar. Peki yani bütün bunlar arasından geçip geldi. O sırada F-16'lar uçuyor ve saatlerce bu uçak havada kalıyor. İşte gizlemiş, çok güzel ışık kapatmış da yok kuyruk numarası falan filan. Yani beni tamam şey yapmıyor. Ben sadece soru soruyorum. Ya bunların bir izahı yok. Nasıl oldu da birdenbire İstanbul'dan çıktı diyorum. Allah'ın bir lütfu lafı ağızdan mı kaçtı? Yoksa bilinerek mi söylendi? Bunları da bilmiyorum. O halde bu konuda kuşku duymamız ve irdelememiz neden garip gidiyor ve neden suçlanıyoruz? Efendim darbe değil demek suç. Niye suç? Ya tam tersi, bunu diyenleri ikna edeceksiniz. Bakın Meclis Araştırma Komisyonu kuruldu. Araştırma Komisyonu rapor mapor işte dandik bir rapor. Ondan sonra duruldu. Bütün 17-25'i arayalım. Hayır. Efendim dershaneleri yapalım. Hayır. MİT olayını araştıralım. Hayır. Her şeye de hayır deniyor. 150 bin kişi kapının önüne koydunuz. Bunların içinde çok sayıda hiçbir dahli olmayan, velev ki olsun hiçbir etkinliği olmayan, bir gücü olmayan, hani ateş olsa cürmü kadar yer yakar bile olmayacak insanlar var. Ve onları da işlerinden güçlerinden ettiniz, hayatlarını kararttınız. Bunları sorunca niye öfkeleniyorsunuz ki? Bunu anlamak mümkün değil bakın. Ve eninde sonunda bu olay bir gün mutlaka açığa çıkacak. Çünkü bu kaçamazsınız. O gecenin gerçek tanıkları var. Kimdir o gerçek tanıklar? Hani hakikaten orada yaşayan, olayı gören, bilen. Yani uçaktaki pilot, helikopterdeki pilot, efendim işte <laughs> ilk harekatın yapıldığı sıradaki harekete geçen kişi ve en önemlisi yaşayan tanıklar var. Asla konuşmayan iki adam var kardeşim. O günün Genelkurmay Başkanı, şimdinin Milli Savunma Bakanı ve o gün de MİT Müsteşarı, bugün de MİT Müsteşarı olan şahıs. Bunların ikisi de şu ana kadar hiçbir şekilde konuşmadılar. Ya böyle bir mantık var mı? Yani Türkiye yaşadığı en önemli olaylardan birine siz bunu milat kabul etmişsiniz. O günden sonra artık başka bir Türkiye olacak diyorsunuz.
Ve o günden sonrasını artık kendi imparatorluğunuz için bir geçiş olarak kabul ediyorsunuz. Anayasa değiştiriyorsunuz. Tek adam ucube rejimine geçiyorsunuz. Ama bir kişi bile bu konuda açıklama yapmıyor. Ama bunu tarih soracak. Bunun önüne geçmeleri bakın mümkün değil. Ben ülkem adına hakikaten çok üzülüyorum. Patinaj yapıyoruz. Ve şimdi gene 15 Temmuz. Bugün gene her yerde göreceğiz. Zaten günlerdir sürüyor. O şehit yakınının anlatması, burada bilmem ne şu bu. Yani böyle bir şişeye kahramanlık edebiyatına büyük bir şenliğe dönüştürüyorlar. Ama gerçekler er veya geç mutlaka ortaya çıkacak. Bunları sorgulamaya çalışanları suçlayarak, karalayarak, onları mahkemelere vererek ya da küçük düşürmeye çalışarak, aşağılayarak hiçbir yere varılmaz. İlk gün ne söylediysem ki bakın üzerinden 6 yıl geçti değil mi? Bu 6 yılın daha 15. günündeyken aynı bu görüşleri söylemiş biri olarak konuşuyorum burada. O zaman da hiç çekinmeden, korkmadan söyledim. İsteyenler hemen bulurlar. Yani ulusal kanalın televizyon yayınına katılmıştım. Valla galiba 8-9 milyon kişi izlemişti o yayını. Yani daha sonraki o bölümü bir 8 dakikalık. O zaman da bunları anlatmıştım. Şimdi de aynı. Tek derdim şu. O gece ne olduğunu bu millet öğrenmek istiyor. Biz de onların sözcüleri olarak bunu da zorluyoruz. Buradan yok bunu sorarsan suçlu olursun, bunu sorarsan ben seni hapse atarım falan gibi baskılamalar ya da buradan Cumhurbaşkanı hakaret çıkarmaya çalışmalar bence abesle iştigaldir. Yani şaşırıyorum yani bunun nesi Cumhurbaşkanı'na hakaret. Efendim gece nasıl oradan geldi demişiz. Yani ne hakareti var? Derse ki böyle böyle oldu, böyle oldu. Biter yani bunlar hakarete de girmez. Sonuç olarak bugün de hani biraz da nostalji yapayım dedim. Gerçi benim görüntüm çok iyi değil ama en azından arkamdaki görüntü herhalde güzel. Ama geçen sene aynı gün aynı yerde yapmıştım. Bugün davalık olan konuşmayı. Hatta yine mavi bir tişörtüm vardı. Onda yakalıydı, şeyli, ilikliydi. Bunun fermuarlı. Bugün bu sene onu getirmemişim. <laughs> Getirsem onunla çıkacaktım. Bugünlük bu kadar. Yarın devam ederiz diyorum. Hepinize iyilikler, esenlikler. Hoşça kalın.